Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Daha doğrusu 50 abone özel videoma hoş geldiniz. Şu anda tatil vlog çekiyorum ve tatile gelmiş bulunmaktayız. Bu şekilde arabada yatakla geldik. Şu anda otele giriyoruz. Şu anda otele giriyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Acayip heyecanlıyım şu anda. Ve girdiğimiz otele geldik. Şimdi kahvaltı etmeye gidiyoruz. Kahvaltıdan sonra havuz vlog da gelecek. Şimdi yemekhaneye gidiyoruz. Kahvaltı edeceğiz. Kahvaltıdan sonra havuz vlog part 1 gelecek. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bay bay.